Her 10 kişinin birden fazlasında migren vardır. Sadece baş ağrısı olmanın ötesinde, günlük yaşam üzerinde ciddi etkisi olabilen bir yakınmadır. Bu kısa filmde size migrenin tam olarak ne olduğunu ve onu sınırlamak ya da semptomları önlemek için yapabileceklerinizi anlatıyoruz. Migren, şiddetli bir baş ağrısı formu ile birliktedir. Migren atağı sıklıkla hafif bir ağrı olarak başlar ve sonra zonklayıcı bir ağrıya dönüşür. Çoğunlukla başın bir yarısındadır. Ağrı boyuna ve omuzlara yayılabilir. Migren atağı sırasında bulantı, kusma, parlak ışığa, sese ve kokulara karşı aşırı duyarlılık görülebilir. Bazı hastalarda migren atağı bir aura ile başlar. Bu terim, migrenle bağlantılı olan ışık çakması, halüsinasyonlar veya başka görme ya da duyu bozuklukları, felç semptomları, hatta konuşma bozuklukları gibi nörolojik semptomlar için kullanılır. Aura genellikle baş ağrısı başlamadan kısa süre önce kaybolur ya da bazen onunla örtüşür. Migrenin kesin nedeni hala araştırılmaktadır. Migrenin beyindeki kan damarlarındaki aşırı reaksiyon ile ilişkili nörovasküler bir yakınma olduğunu bilmekteyiz. Migren, yaşlılardan çok gençlerde ve erkeklerden çok kadınlarda görülür. İlaveten kalıtsal bir yönü de vardır. Migren hastalarının ailelerinde çoğunlukla aynı şikayeti olan başka aile bireyleri de bulunur. Migren atakları spesifik faktörlerle veya durumlarla provoke olabilirler. Bu tür faktörlere tetikleyici adı verilir. Belirli gıdalar, içecekler veya çevresel faktörler tetikleyicilere örnek verilebilir. Tetikleyiciler çok kişiseldir. Bunlar hastadan hastaya değişiklik gösterir. Bazı migren hastalarında alkol, stres veya adet dönemi tetikleyici iken, bazılarında kahve, çikolata veya belirli bir koku tetikleyici olabilir. Migren hastasının kendi tetikleyicilerini bilmesi çok önemlidir. Her migren hastasının farklı olduğu gerçeğinden hareketle migreni tedavi etmenin ya da önlemenin farklı yolları vardır. Migrenin şiddetini, süresini ve sıklığını sınırlamak için düzenli bir yaşam tarzı büyük öneme sahiptir. Düzenli yemek, uyku ve fiziksel hareketin yanı sıra stresten kaçınmak ya da stresi sınırlamak önemlidir. Migren hastaları kendi tetikleyicilerini tanıyarak bunlardan kaçınmayı öğrenebilirler. İyi bir hijyenin yanı sıra migreni tedavi etmek ya da geçirmek için ilaç verilebilir.
İlaçlar akut ve önleyici ilaçlar olmak üzere ikiye ayrılabilir. Akut ilaçlar ağrıyla doğrudan mücadele eden ilaçlardır. Ayda 2 ya da 3'ten fazla migren atağınız oluyorsa, önleyici ilaçlar atakların sayısını ve yoğunluğunu sınırlamaya yardımcı olabilir. Doktorunuz size bu ilaçları kullanmanızı tavsiye edebilir. Migren çok ağrılı olabilir ve günlük aktivitelerinizi ciddi biçimde engelleyebilir. O nedenle asla migrene sadece baş ağrısı deyip geçmeyin.